Deva Partisi'ni bundan üç yıl önce Türkiye'yi özgür, müreffeh ve mutlu bir ülke yapma iddiasıyla doksan kişi olarak kurduk. Aralarında benim de olduğum doksan kişilik bir grup Deva Partisi'ni üç yıl önce kurdu. Kısa sürede de tüm Türkiye'de yüz binlere ulaştı. Zira Türkiye hukukun askıya alındığı, kutuplaşmanın kışkırtıldığı, yolsuzluk ve kayırmacılığın zirve yaptığı, insan haklarının ihlal edildiği ve ekonominin çok kötü yönetildiği bir ülke haline gelmişti. Bu gidişatı durdurmak, çökmüş kurumları ayağa kaldırmak ve ülkeyi gençler, kadınlar, çocuklar kendi geleceğini bu ülkede gören milyonlar için yaşanabilir kılmak üzere yola çıktık. Kurulduğumuz günden bu yana da yaşanan her gelişmede hep iyi ki Deva Partisi'ni kurmuşuz dedik. İlk günden itibaren hem teşkilatlanma çalışmalarımızı tamamlamak için sahada hem de hepinizin çok yakından bildiği o eylem planlarımızı hazırlayabilmek üzere masada çok yoğun bir tempo içinde çalıştık. Zira inandık ki seçimlerden sonra ülkemizin kaybedecek tek bir günü bile yok. Ve nihayet ülkemizin geleceğinin tüm farklılıklardan çok daha önemli olduğuna inanarak Millet İttifakı içerisindeki yerimizi aldık. Ve ortak Cumhurbaşkanı adayımızla beraber ortak politika metinlerimizi kamuoyuyla paylaştık. Bu yolculuğa mecburduk. Çünkü her vesileyle gördük. Bir kişinin tüm yetkiyi elinde topladığı bir sistem, gençlerin kaçmak istediği, kadınların her gün yeni hak kayıplarına uğradığı bir ülke yaratıyor. Güzel ülkemizin güzel insanları her vesileyle yeni güçlükler, yeni zorluklarla boğuşmak zorunda kalıyor. Oysa bu ülkenin imkanları, toprakları, dinamizmi çok daha iyi yaşam koşullarını mümkün kılacak potansiyele sahip. Bu ülkenin çalışkan, azimli insanları da mutlu olmayı ve refah içinde yaşamayı hak ediyor. Yapılması gereken herkesin eşit hak ve özgürlüklere sahip olduğu bir ortamı anayasal güvenceye kavuşturarak liyakatın esas olduğu bir anlayışla kurumları ayağa kaldırmak ve kuralların işlediği bir yönetim modelini hayata geçirmek. Biz inandık ki bunu başarmak hep birlikte mümkün. Bütün bu nedenlerle çıktığımız yolculukta kurucularından olduğum partimin içinde şimdiye dek çok farklı sorumluluklar üstlendim. Önce İstanbul Teşkilatı'nın kurucu heyet üyeliğini yaptım. Ardından Ege Bölge Koordinatörlüğünü yürüttüm. Ve nihayet partimin Aydınlı tek kurucusu olarak Aydın İl Başkanlığı görevini üstlendim. Bildiğiniz gibi de bir yıldan uzun süredir bu görevi yürütüyorum. Aydın'ımıza gelirse, tarihçi Herodot'un benim çok sevdiğim lafı hakikaten gökyüzünün altındaki en güzel yeryüzü olarak tanıdı, tanımladığı topraklarımız, memleketimiz, şehrimiz Aydın. Türkiye siyasetine de rahmetli Başbakanımız Adnan Menderes'in memleketi ve demokrasi talebinin doğduğu topraklar olarak geçmiş durumda. Ee, şehrimizin bu tarihi taşıdığı demokrat kimlik aslında hepimize çok şey söylüyor. Bu şehre layık olmak, emanete sahip çıkmak için çok sesliliği, demokrasiyi, halkın taleplerini savunmak boynumuzun borcu. Aydın'ın gökyüzünün altındaki en güzel yeryüzü olmaya devam etmesi için de özenli olmak, çok çalışmak ve üretmek zorundayız. Ne yazık Aydın'ımızın uzun yıllardır merkezi iktidarın hizmet radarına giremediğini, aksine verimli topraklarının sahip olduğu zenginliklerin talan edilerek adeta cezalandırıldığını görüyoruz. Bunu değiştirmenin mümkün olduğunu da biliyoruz. Ve biz inanıyoruz ki önümüzdeki süreçte Türkiye'de iktidarı değiştirecek ve yepyeni bir anlayışı inşa edeceğiz. Bu süreçte Aydın'ın derdini, taleplerini, beklentilerini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde güçlü bir iradeyle savunmak, gençlerin, kadınların, çocukların, özetle hepimizin sesini güçlü biçimde duyurmak için kuvvetli bir milletvekilliğine ihtiyaç var. Ve biliyoruz ki ilerlemeyi getirecek olan ayrıcalıklar değil, sorumluluklardır. Bu sorumluluk bilincinde sürece aktif katılımı zorunlu kılmaktadır. Her fırsatta söylediğim, gençlerin, kadınların siyasette daha fazla yer almak için öne çıkmaları çağrımı kendim de yerine getirmek üzere siyasete girdim. Zira kendi geleceğimize kendimizin sahip çıkmak zorunda olduğumuzu biliyorum. Bu nedenle şimdiye dek ihtiyaç olan her farklı noktada sorumluluk üstlenmekten kaçınmadım. Şimdi de Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında kadınların sesi daha az duyulanların ve Aydın'ın sesi olabilmek azmi ve niyetiyle il başkanlığı görevimden istifa ederek Deva Partisi Aydın Milletvekilliği adaylığı için başvurumu yaptığımı sizinle paylaşmak istiyorum. Bugüne kadar birlikte yol yürüdüğüm ve bundan sonra birlikte yürüyeceğim bütün DEVA kadrolarına gösterdikleri özveri sebebiyle teşekkürü borç biliyorum. Siz değerli basın mensuplarına da her zaman sesimizi duyurmamıza vesile olduğunuz ve yapıcı yaklaşımlarınız için teşekkür ediyorum. Bu yolculukta hem yol arkadaşlarımın hem Aydınlı hemşehrilerim desteklerini esirgemeyeceklerine inanıyor. Bu inançla hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Evet, hep mesaj veriyoruz. Ee, biz kadınların daha fazla siyasette olması için aktif çağrı yapan bir siyasi partiyiz. Ben de ilk günden bu yana bunun çok fazla altını çiziyorum biliyorsunuz. Dolayısıyla benimle beraber yönetim kurulunda görev alan arkadaşlarımla birlikte bu açıklamayı yapmayı da belki bir kez daha aynı konunun altını çizmek için fırsat olarak değerlendiririz dedim ve size evet, kadınlar siyasette daha çok yer alsınlar, bir kez daha mesajımızı vermiş olduk.